İskenderun Denizciler Mahallesi'nde seyir halinde giden otomobil bir anda alev aldı. Sürücüsü ise son anda kendini arabadan dışarı atmayı başardı. Edinilen bilgilere göre aracıyla seyir halinde gittiği sırada bir anda arabadan dumanla birlikte alevlerin yükseldiğini gören sürücü kendini dışarı attı. Alevlerin sardığı aracın söndürülmesi için çevredekiler müdahale etse de başarılı olamadı. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri aracı söndürdü. Aracın neden yandığı konusunda araştırma yapılıyor.